Hepinize selam dostlarım. TeknoZeka kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şunun gibi polislerin bir anda gelip sizi böyle apar topar götürdüğü videoları nasıl yaparız? Ücretsiz bir şekilde nasıl yaparız? Onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Dostlarım, en başta Google'a geliyoruz ve PixVerse yazıyoruz. En başta zaten sitemiz çıkıyor. Şu logoya dikkat edin. Bu logolu olmalı. Siteye tıkladık. Eğer ki aboneliğiniz, üyeliğiniz yoksa hemen ücretsiz bir şekilde abonelik oluşturun dostlarım. Üyelik oluşturun. Ve buradan template'e tıklıyoruz. Template'e tıkladıktan sonra bizim karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan aşağı doğru indiğimizde ise şu gördüğünüz seçeneğe tıklıyoruz. Ve buraya da kendi resmimizi ekliyoruz. Şu resmi kullanacağım ben. Tamam dedim. Şu anda resmimi yüklüyor. Yani kendi şahsi resmim değil, internetten bulduğum bir resim. Ve Create'e basıyoruz. Videomuzu şu an hazırladı. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi mükemmel bir video olmuş. Bayağı iyi. Tabi sizin resimlerinize daha farklı şekiller 2 polis, 3 polis, 1 polis gelebilir. Bu tamamen yapay zekaya bağlı. Gördüğünüz gibi yaka paça alıp götürüyorlar arkadaşı. Evet dostlarım, böyle kısa bir video oldu. Merak ettiğiniz farklı yapay zekaları nasıl ücretsiz yapabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Ben onları sizin için ücretsiz bir şekilde nasıl yapacağınızı bulayım ve anlatayım. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Seviyorum sizleri. İyi günler dilerim.